Selamlar, saygılar, kolay gelsin kıymetli arkadaşlar. Bugün itibariyle TÜHİS Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı vasıtasıyla kamu çerçeve protokolüne binaen 3. ve son teklifini yapmış olacak. Duymuş olduğumuz rakamlar var ama kamu işçisinin kesinlikle kabul edemeyeceği veya bu sürecin nereye kadar gidecek bunu bilmemekle birlikte teklif edilecek oranların kesinlikle kabul edilemeyeceği gibi bir teklif geleceğini biliyoruz. Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanı'nın 2 gün üst üste külliyedeki görüşmelerin sonucunda bugün 3. ve son teklif saat 11'de TÜHİS tarafından iletilecek ve saat 12'de Türk İş Konfederasyonu tarafından bir Başkanlar Kurulu toplantısı var. Durumun son nihayetini muhtemelen Başkanlar Kurulu'nda görüşülüp bunun üstüne bir karar ya da müzakere kararı verilecek. Bunlar gelişirken tam aksine bir olay daha oldu dün akşam itibariyle. Bugün gece yayınlanan resmi gazetede arabuluculuk sürecine ilişkin Yüksek Hakem Kurulu'nun bazı görev ve süreciyle alakalı değişiklikler gerçekleştirildi. Yüksek Hakem Kurulu'ndaki tek yetki yine aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanlığı tarafından bilgilendirilecek ve orada bazı yetki uyuşmazlıklarında görevden istifa eden komisyon üyeleri de komisyon bitene kadar, yani Yüksek Hakem'deki sözleşme bitene kadar görevlerinden ayrılmış olsalar dahi komisyona müdahil olamayacaklar ve bu konuda konuşma hakları tamamen olmayacak. Ve yine aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanlığı tarafından yine aynı şekilde bunun içerisine Yüksek Hakem'e bir ibare daha koyuldu. Ya tesadüf müdür, gerçek midir, yanlış mıdır? Şu an itibariyle sendikalar bu konuda nasıl bir reaksiyon gösterecek bilmiyoruz ama tam kamu işçilerinin üçüncü ve son teklifinin belki de eylemsellik sürecine, belki de greve gidecek bir sürecin öncesinde bu tür bir resmi gazetede Yüksek Hakem Kurulu ile ilgili toplu sözleşmelerle alakalı yapılmış olan bir genelgenin yayınlanması biraz manidar geldi. Bu konuda sendikaya da konfederasyonların da göstereceği reaksiyonu hep birlikte izleyeceğiz. İnşallah bugün biz yanılır, emeğin, alın terinin, haklarının gasp edilmediği, çalışma hayatının refah seviyesi yüksek bir işçi topluluğu olarak çalışma hayatına devam edeceği müzakereyle sonuçlanan bir sözleşme olmasını talep ediyor. Özlük haklarının noksansız bir şekilde kabul edilip 28 maddelik kamu çerçeve protokolündeki tüm maddelerin bağlanarak yürürlüğe girmesini talep eder. Hepinize şimdiden hayırlı cumalar, iyi çalışmalar dilerim.